Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi iki model Opel Astra'yı biraz inceleyeceğiz. Fiyatına bahsedeceğiz ve sizlerle birlikte şöyle yeni nesil bir araba izleyeceğiz diyebilirim. Bunun için hibrit arabalar benim, e, ilgi alanıma girmeye başladı. Umarım en kısa sürede bir hibrit arabayı da, e, inceler ve tanıtabilirim, e, sizler için. Sonrasında, e, bu şöyle kısaca bir özet geçtikten sonra şimdi iki bin yirmi iki model Opel Astra'ya biraz bakalım. Arkadaşlar, e, Opel Astra için hibrit dedim fakat benzinli ve dizel motor seçenekleri de tabii ki olacak. Bu şekilde de, e, Avrupa'ya tanıtıldı. E, muhtemelen Türkiye'ye de yılın ikinci çeyreği, yani işte bu bahar ayları gibi gelmesi planlanıyor. E, Avrupa fiyatları da belli oldu. Şimdi biraz özelliklerine bakalım. Genel olarak şöyle, e, Opel'in en çok satan modeli Astra diyebiliriz. Hemen hemen, e, her kasası, yani her dönemde çıkardığı Opel Astra'nın genelde, e, her modeli tutulmuştur arkadaşlar. Şöyle günümüze kadar baktığımızda. E, bu Astra'da böyle gibi görünüyor tabii. Hani ne kadar tutulur bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz hep birlikte. Opel Astra C segmenti hatchback sınıfının yeni üyesi olan bu otomobil şarj edilebilir hibrit teknolojisine sahip versiyonları ile de ilk kez elektrikli hale geliyor. Tasarım tarafında Mokka, Crossland ve Grandland modellerinde benimsenen cesur ve saf çizgisini devam ettiren yeni Opel Astra iki bin yirmi üç yılından itibaren Astra E adında sadece elektrikli olarak da satışa sunulacakmış. Hmm. iki bin yirmi iki model Opel Astra sportif bir, e, tasarımı var. Fakat buna rağmen, e, sportif arabalar bir tık daha küçük olur bilirsiniz. E, buna rağmen, yani daha doğrusu bunun aksine geniş bir iç mekana sahip oldu. E, şu şekilde dört bin üç yüz yetmiş dört milimetre uzunluğunda ve bin sekiz yüz altmış milimetre genişliğinde olan bu otomobil bagaj hacmi de dört yüz yirmi iki litre olarak tasarlandı. E, arka koltuklarının yatırılması durumunda ise bagaj hacmi bin iki yüz elli litreye kadar çıkacak. Teknoloji burada da kendini gösterdi arkadaşlar. Yeni Astra'nın iç mekanında ise geniş ekranlar ve sezgisel kumandalarıyla tamamen dijital pure panel karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra yüz altmış sekiz L E D hücreye sahip en güncel IntelliLux L E D piksel far teknolojisine de sahip olan otomobil kullanıcıları memnun edecek. Zengin motor seçenekleriyle de sınıfında fark yaratacak durumda şu anda. Evet, motor seçenekleri demişken şöyle, e, şöyle bahsedelim yani. Yeni Astra'da altı ileri manuel ve sekiz ileri otomatik şanzıman olarak tasarlandı. E, altı ileri manuel olması lazım artık. Manuelin altı ileri <laughs> ihtiyacı var. Çünkü bu son teknoloji arabalarda artık beş ileri çok, e, hafif kalıyor değil mi?
Peki otomatik için sekiz ileri de zaten e, gayet güzel gibi görünüyor. E, buna ek olarak arkadaşlar yüz on beygir benzinli ve yüz otuz beygir dizel motor seçenekleri de e, mevcut olacak. Tabi bunun yanı sıra şarj edilebilir hibrit versiyonlarında ise iki yüz yirmi beş beygire kadar güç üretilebilecek. Şimdi benzinli ve dizel motor seçeneklerinde altı ileri manuel şanzıman standart olarak sunulacak. Yani sunuluyor. Ee, daha güçlü motor seçeneklerinde ise o zaman da sekiz ileri otomatik şanzıman bulunacak işte. Yani tercihinizi ona göre yapacaksınız diyebilirim. Yalnız hibrit versiyonundaki iki yüz yirmi beş beygir benim dikkatimden kaçmadı. Ee, güzel bir güç arkadaşlar. Hibrit arabaları e, şöyle yavaş yavaş söylediğim gibi araştırmaya başladım ve ilgimi de çekmeye başladı. Yeni Opel Astra'nın bir de donanımından bahsedelim şöyle. Otomobil ön cama konumlandırılmış çok işlevli kameraya ek olarak biri önde, biri arkada, birer tane de yanda olmak üzere dört tane gövde kamerasına sahip olacak. Buna ek olarak da biri önde ve her bir köşede olmak üzere beş tane de, yani beş radar sensörüne ve ön ve arka olmak üzere ultrasonik sensörleri de yapısında barındıracak. Bu da güzelmiş ya. Sensör e, kesinlikle ihtiyaç olan bir sistem arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık günümüzde e, trafik hızlı akıyor. Bu sensörler bazen dikkatimiz ola ki dağıldı. O zamanlarda bizler için ciddi anlamda uyarıcılar. Bu sensör sistemini her zaman tercih ediyorum kesinlikle ben de. Evet, gelelim ülkemizde ne zaman olacak? Ülkemize ne zaman gelecek? Bunu videonun başında da biraz bahsetmiştim. Arkadaşlar şöyle, Türkiye'ye de yılın ikinci çeyreği dediğimiz, yani bahar aylarında, işte artık Mart, Nisan, Mayıs o dönemlerde hemen hemen e, ülkemize gelecek. Benzinli, dizel şarj edilebilir, yani hibrit versiyonuyla ülkemizde olacak. Fiyatına geçmeden önce bir şey unuttum, onu söylemek istiyorum çünkü bu çok hoşuma gitmişti. Dolu paketlerinde ısıtmalı deri koltuklar ile e, kablosuz şarj desteği sunuluyor. Kablosuz şarj desteği çok önemli. E, bazen şu arabanın içindeki kablo akışı bizi gerçekten yoruyor, değil mi? Evet, gelelim fiyatına. Tabii ki şu an ülkemizde, özellikle Türkiye'de gündem en çok araba fiyatı. E, bu e, iki bin yirmi iki model bir arabadan bahsediyoruz. Opel Astra'nın Avrupa fiyatı belli oldu arkadaşlar. Bu söyleyeceğim rakam Avrupa için geçerli. E, Türkiye'ye geldikten sonra artık e, K D V ve Ö T V eklenince ne kadar olur? Onu ben tam kestiremiyorum tabii ki ama size e, Euro cinsinden söyleyeyim.
İlk olarak başlangıç paketi diyebiliriz. Bunun fiyatı otuz altı bin yedi yüz on euro gibi bir fiyattan, e, alıcı bulacak. Yani bu fiyattan başlayacak olduğu söyleniyor. Bunun için çok uygun ve ucuz olduğu söylenmiş. Fakat bu ülkemiz için belki bir nebze gerçek olmayabilir. E, fakat Avrupa için iyi bir rakam gibi görünüyor. Ha, otuz altı bin yedi yüz euro işte yaklaşık hani Türkiye için ne yapıyor? Yaklaşık şu dönemdeki döviz kuruna, e, göre hesaplarsak beş yüz elli bin gibi bir, e, tutar söz konusu. Fakat bu söylediğim rakam tabii ki Avrupa için geçerli. Buna K D V ve Ö T V eklendiğinde bu fiyat sekiz yüz dokuz yüzleri bulur diye düşünüyorum. Tam net bilgisi olan varsa bununla ilgili tabii yorumlara yazabilir. Ben, e, şu K D V kısmı ile ilgili çok büyük bilgiye sahip değilim ne yazık ki. Tabii Avrupa'daki işte bu, e, paketlerine göre fiyatlar değişecek. Bunları da şöyle kısaca söyleyeyim. E, iki bin yirmi iki Opel Astra Edition paket otuz altı bin yedi yüz on euro. E, Elegance paket hani bir, bir tık üstüne çıktığımızda otuz dokuz bin yüz euro. Opel Astra G S Line paket kırk bin üç yüz otuz euro. E, ve Ultimate paket kırk dört bin dört yüz on euro yapıyor arkadaşlar. Söylediğim gibi kırk dört bin euro çok büyük bir rakam değil Avrupa'da yaşayanlar için. Çünkü alım güçleri ona göre, tabii bizim ne yazık ki kur farkından dolayı bizlere biraz daha pahalıya mal oluyor. iki bin yirmi iki Opel Astra bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak bahsettim, inceledik. Yani tamamen bütün detaylarına girmemiz zor. Fakat, e, şu videoda anlatabileceklerimiz kısaca bu kadardı. Benim ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Bu tarz iki bin yirmi iki çıkan arabaları böyle birkaç tanesini inceledim. Özellikle hoşuma gidenleri inceledim diyebilirim. Ee, bununla ilgili kanalımda birkaç video daha var. Ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Umarım bu videoda keyif almışsınızdır. Ben izledikçe ve yorumlarken oldukça keyifli zaman geçirdim. Sizlerin de umarım o şekilde geçmiştir. Teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.